Şunu bunu her şeyi çiftçi perişan vaziyette. Sen Mardin'deki, sen Şanlıurfa'daki çiftçinin elektriğini keseceğine çiftçiye daha fazla üret, daha fazla kazan demelisin. İşsizliği, bakın elin oğlu 20 yılını, 30 yılını, 50 yılını, 100 yılını planlıyor. Biz yarın ne olacağını kimse bilmiyor. Bilmiyoruz. Demek ki devleti yönetiyorsanız planlama yapacaksınız. İşsizlik var. Niye işsizlik var? Nasıl önleyeceğiz? Kim? Planlama örgütü oturacak. Hangi yatırımlarla, hangi bölgedeki yatırımlarla işsizliği önleyebiliriz? Anadolu'nun içi boşalıyor. Buna izin vermeyeceğiz. Her toprağımızda olacak. Her toprağımızda çalışan işçimiz olacak. 9. Eğitim sistemi tüm bileşenlerinin ortak çabasıyla yeniden yapılandırılacaktır. Eğitim, Türkiye'nin kalkınma stratejisinin en önemli, en temel parçası olarak yeniden ve tüm paydaşlarıyla birlikte eğitim politikalarının tek hedefi fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek olacaktır. Üniversitelerimizde her türlü düşünce özgürce tartışılabilecek, her türlü bilimsel çalışma özgürce yapılabilecek, darbecilerin getirdiği YÖK, Yükseköğrenim Kurumu kaldırılacaktır. Tüm organize sanayi bölgelerinde, tüm organize sanayi bölgelerinde iş garantili, yatılı teknoloji liseleri kurulacak, sanayicinin ihtiyaç duyduğu eleman sorunu çözülecektir. Böylece gençlerimizin de işsiz kalmaların önüne büyük ölçüde geçilecektir. 10. Gelecek nesiller için ekosistem hakkı korunacaktır. Bunu da Türkiye'de ilk kez bir siyasal parti olarak biz seslendiriyoruz. Gelecek nesillere, doğmamış çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya teslim etmek için üzerimize düşen sorumluluğun bilincindeyiz. Canlı ve cansız varlıklar olarak bir ekosistemin parçasıyız.
Sağlıklı işleyen bir ekosisteme sahip, dünyaya doğma hakkı, henüz doğmamış olan nesillerin de hakkıdır. Sürdürülebilir yaşam anlayışı ışığında bu hak anayasal güvence altına alınacaktır. Böylece çevremizi koruyacağız. Bizim de kuş görme hakkımız var. Ağaç görme hakkımız var. Orman görme hakkımız var. Deniz görme hakkımız var. Güneşi görme hakkımız var. Temiz havayı teneffüs etme hakkımız var. Gelecek kuşaklara da bu hakkı devretmek, onların geleceğini güvence altına almak bizim de görevimizdir. 11. Güçlü sosyal devletin ilk adımı olarak Aile Destekleri Sigortası Kurumu kurulacaktır. Vatandaşlarımıza asgari bir gelir düzeyi mutlaka sağlanacaktır. Bu bağlamda aile destekleri sigortası uygulamaya konulacak. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecektir. Hiçbir çocuk bu topraklarda yatağa aç girmeyecektir. Vatandaş devlet yardımlarını lütuf olarak değil, hakkı olarak görecektir. Benim hakkımdır diyecek. Bu devlette yaşıyorsam, devletin adı sosyal devletse benim işsizlik sorunumu çözeceksin ve benim karnımı doyuracaksın diyecektir. Aile destekleri sigortasının hedefi budur. Bu ülkede huzur istiyorsak, bu ülkede beraber birlikte yaşamak istiyorsak hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi lazım. Hiçbir babanın çocuğuma pantolon alamadım diye intihar etmemesi lazım. Hiçbir anne Kübra bebek açlıktan öldü, onun acısını duymaması lazım. 18 yıldır yapamadılar. Bir yılda yapacağız, bir yılda. Allah'ın izniyle bir yılda yapacağız ve hayata geçireceğiz. 12. Yeni bir merkez yerel dengesi kurulacaktır. Reformların başarısı için devletin tüm kapasitesi en verimli şekilde kullanılacak, yeni bir merkez yerel dengesi oluşturulacaktır. Merkezi yönetim kapasitesiyle yerel yönetimlerin halka doğrudan ulaşabilme kapasitesi birleştirilerek hizmetin vatan Büyükşehir Belediye Başkanımıza kadar bütün belediye başkanlarımız pandemi sürecinde bir tarih yazdılar. Hepinizin huzurunda, bütün delegelerin huzurunda belediye başkanı arkadaşlarımı yürekten kutluyorum. Baskıya Baskıya kulak asmadılar. Hiçbirisi şikayet etmedi. Engel mi çıkarıyorsun? Engelleri aştılar. Ve bu süreç içinde bir şey daha yaptı bütün belediye başkanlarımız. Kimin ihtiyacı varsa hangi partidensin diye sormadılar. Hangi kimliktensin diye sormadılar. İnancın nedir diye sormadılar. Bu ülkede mi yaşıyorsun? Evet. Bu bayrağı mı? Evet. Aynı havayı mı teneffüs ediyorsun? Evet. O zaman varsa sorunun gel kardeşim, ben sorununa çözüm üreteceğim dediler. O nedenle belediye başkanlarımız bu pandemi sürecinde bütün engellemelere rağmen bir tarih yazdılar. Kendilerini yürekten kutluyorum. Ve 13. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kurulacaktır. Akılcı, barışçıl ve gerçekçilikten sapmayan, uluslararası hukuka ve meşruiyete önem veren bir dış politika izlenecektir. Rahmetli Atatürk buna yurtta barış, dünyada barış diyordu. Ayrıca bölge merkezi dış politika yaklaşımından yola çıkarak kurucu üyelerinin İran, Irak, Suriye ve Türkiye'nin olacağı ve bölgemize huzur, barış ve istikrar oluşturmayı hedefleyen Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kurulacaktır. Kısa adı OBİT. Bunu da unutmayın. Orta Doğu'da egemen güçlerin vekalet savaşı var. Altındaki petrol üstte yaşayan vatandaşların kaderini değiştirdi. Bedel ödüyorlar. Kanla ödüyorlar bedeli. Öyle bir açmaz yaratıldı ki iki tarafta birbirini Allah Allah diyerek öldürüyor. Silahları da egemen güçler veriyor. Komşuda yangın varsa sizde huzur olmaz. Biz Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kurarak Orta Doğu'ya huzuru getireceğiz. Barışı getireceğiz. Orta Doğu'yu bir kavga alanı, bir çekişme alanı, bir savaş alanı değil, Orta Doğu'yu bir huzur alanı, bir barış alanı haline döndüreceğiz. Bütün Orta Doğu'yu kucaklayacağız. Orada da Araplar var, bizde de var. Kürtler var, bizde de var. Türkmenler var, bizde de var. Efendim Ezidiler var, bizde de var. Orta Doğu halklarıyla birlikte biz birlikte bir mücadeleyi, bir kardeşliği, bir barışı, bir huzuru sağlayacağız. Ve biz Orta Doğu'da egemen güçlerin değil, Orta Doğu'da yaşayanların kendi iradeleriyle yaşamalarının yolunu açacağız. Barışı ve huzuru sağlayacağız. 13 madde saydım değerli arkadaşlar.
İkinci yüzyıla çağrının 13 maddesi. Her birimiz, her bir delegemiz 13 maddeyi ezberleyeceksiniz arkadaş. Nereye gidiyorsa, hangi sorun varsa çözülecek burada. Hepsinin çözümü var. 5 temel sorunun hepsinin çözümü var. Artı huzurlu bir toplum var. Birlikte yaşama iradesi var. Ayrıştırma yok. Bölme yok. Kin yok. Öfke yok. Kibir yok. Herkesi kucaklama var. Cumhuriyetimizi Mustafa Kemal ve arkadaşları egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesinden yola çıkarak kurdu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılına tanıklık eden Cumhuriyet Halk Partisi'nin delegeleri olarak önümüzdeki en önemli görevin Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmak olduğunun bilincindeyiz. Bunu Cumhuriyetimizin 100. yılında, yani 2023'te gerçekleştirme azim ve kararlılığındayız. Aşağıda imzası olan bizler, 37. Kurultayın delegeleri olarak yukarıda saydığımız vaatleri gerçekleştireceğimize, Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağımıza milletimizin önünde söz veriyoruz. Bildirgemiz budur. İkinci yüzyıla çağrı beyannamesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkür ederim. Tarihin bir dönüm noktasındayız. Tarihin bize yüklediği ağır sorumluluklar var. Gün kavga günü değil. Gün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ekonomik, siyasal ve bir toplumsal buhrandan çıkarma günüdür. Her birimizin tek tek, her birimizin partili olsun olmasın, her vatanseverin bayrağını, milletini ve vatanını seven herkesin birlik ve beraberlik günüdür. El kaldırdınız, evet dediniz. Ne demektir evet biliyor musunuz? Hep birlikte tarihsel bir sorumluluğu üstlendik. Hep birlikte. Evet diyerek tarihsel bir sorumluluğu üstlendik. Ne için? Türkiye'nin refahı için üstlendik.
Türkiye'nin huzuru için üstlendik. Türkiye'nin hızla büyümesi ve kalkınması için üstlendik. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demek için üstlendik bunu biz. Yaşadığımız ekonomik, siyasal ve toplumsal buhrandan Türkiye'yi çıkarmak için üstlendik. Çocuklarımıza yaşanabilir bir Türkiye bırakmak için üstlendik. Çalışmak ve sorumluluğu yerine getirmek artık hepimizin ortak görevidir. Hepinizi en içten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bizleri televizyonları başında izleyen, radyolarında dinleyen, sosyal medya hesaplarında dinleyen bütün vatandaşlarımı, ister Hakkari'de, ister Edirne'de, ister Rize'de, ister İzmir'de, nerede olursa olsun bu coğrafyada ve Almanya'da ve yurt dışında yaşayan bütün vatandaşlarıma en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sadece ben değil, bütün, bütün delegelerimiz, belediye başkanlarımız burada. Onlar da bütün vatandaşlarımızı yürekten kutluyor ve kucaklıyorlar. Hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Sevgi saygı hep özünde, yalan yanlış yok sözünde. Atamızın izinde Kılıçdaroğlu. Samsun'dan Antalya'ya, Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu Kılıçdaroğlu. Yerelden genele, halkımızla el ele yürüyor.
Konuşmalarından dolayı Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Divanımıza ulaştırılmış bir dilekçe var. Cumhuriyet Halk Partisi 37. Olağan Kurultay Başkanlık Kurulu Başkanlığı'na biz aşağıdaki bazı bulunan kurultay delegeleri Genel Başkan ve Genel Başkan adayı konuşmaları dışında kurultaya sunulan çalışma ve hesap raporu ile ilgili görüşmelerle komisyon raporları görüşmeleri dahil tüm görüşmelerde konuşma süresinin 5 dakika ile sınırlandırılmasını öneriyoruz. 16.